Din dersini işte lisede semt olarak belirtmek istemiyorum çünkü çoğu yerde zaten yaşanıyor bu. Şöyle ki sınıfta bir kırk, kırk mevcuttuk. kırk kişi falan vardı sınıfta işte. İki kişi kızdı. Benle beraber bir kişi daha vardı. Din dersinde hoca dedi ki bir dahaki derste kendinize etek ve eşarp getirin. Sonra diğer gün oldu, işte diğer ders geldi. Hani ben götürmedim çünkü ne yapacağımızı bilmiyordum. Hoca dedi ki sıraya çıkardı. <laughs> Namaz kılacaksınız dedi bize. Hani ben kılmadım çünkü böyle saçma bir şey yok zaten. Hani çünkü öğrenmek isteyen zaten Kur'an kursuna gidiyor. Ve hani erkeklerin arasında bunu yaptırmak bence çok çok saçma bir şey. Kılmadığım için beni dışarı attı ve o dersten kaldım ben. Ve okuduğum yer hep böyle Sünni kesimde. Büfe vardı okulun karşısında. Her okulun karşısında var öyle o tarz yerler. Gittiğimde benim boynumda Zülfikar dövmesi var. Gittiğimde oradaki abi bana şey dedi, sen Alevi misin dedi. Evet dedim. Kimseye söyleme burada dedi. Seninle kimse konuşmaz, ayrım yaparlar, cart curt. Ama onun aksine hani ben Alevi olduğumu hiç kimseden saklamadım. Hani karşı çıkanlar oldu, konuşmak istemeyenler oldu. Ama çoğu kesimde ayrım yapmadı. Hani şanslıydım o konuda. Çok arkadaşım oldu. Çoğu sorular soruyordu işte şey cemevinde ne yapıyorsunuz? Öyle şey mi olur? Öyle saçmalık mı olur? Böyle bu tarz gelenler zaten ben konuşmuyordum. Yani ailemle konuştum ama çok az kişi olduğumuz için hani kimse şey yapmadı yani. Üstüne üstlük daha çok Aleviliğimi belirt- belirtmek istedim yani. Din derslerini dinlemiyordum pek. Öyle <laughs> çok yaşamadım yani. Hani eşit paylaşımlar yapılırsa, hani kitaplarda eşitlik sağlanırsa sadece Alevilik için değil. Hani Hristiyanı var, ateisti var, deisti var. Hani bunlar da paylaşılırsa bence çok daha güzel bir ülke olabiliriz. Daha çok hani bir semah dönen canlarımızın resmini koyuyorlar. Yani hatırladığım kadarıyla. Çünkü bayağı uzun bir zaman oldu. Bir iki sayfalık işte semah, hizmetlerden, on iki hizmetten o kadar. Üstünkörü anlatıyorlardı. Yani şöyle işte benim dediğim gibi hani böyle olmazsa kaldırılsın tabii ki de. Ama eşit bir paylaşım yaparlarsa kaldırılmasını tabii ki de istemem. Çünkü hani ben o dine şey saygı duyuyorum. Onlarınkinin de bize saygı duymasını çok isterim.
O şekilde. Alevi olmama rağmen diğer mezheplere, diğer dinlere de böyle e, araştırmacı bir kişilik olduğum için böyle hoşuma gidiyordu benim din dersi. Ama din dersinde tek hoşuma gitmeyen şey Aleviliğin gösterilmemesi. Hatta sadece yarım sayfa gösterilmesiydi. Onda da Aleviler hakkında tek söylenen şey şuydu. E, Alevilerin e, kadın erkek değil, insan olarak işte e, hayvansever oldukları. Yani Alevilerin aslında Aleviliğin ne olduğu değil de Alevilerin hani insanlara, işte çevreye e, saygı gösterip sevdiğini yazıyordu din kitabında. Onun haricinde hiçbir şey de yazmıyordu. İşte Fatiha vesaire vesaire onları ben de kendim ezberlemek istedim. Çünkü küçüklüğümde ben e, çok sevdiğim bir yakınımı kaybettiğim için ondan sonrasında ezberledim hani duasını edebilmek adına.
Ama dayatılması gerçekten kötü bir şey. Ben e, bizim din öğretmenimiz İlahiyat, İlahiyat Fakültesinden mezundu ve dinine çok, çok düşkün bir öğretmendi. Yaklaşık benden zaten üç yaş falan büyük bir öğretmenimiz. E, o şey demiş işte ders dışında namazını kıl yoksa işte cehenneme gidersin vesaire gibisinden söylemişti. Ben de ona işte e, o zaman Hristiyanlar da mı hani gidecek gibisinden sorduğumda evet onlar da gidecek demişti. Ben de e, öğretmene Allah peki hani madem böyle işte namaz kılmayan herkes cehenneme gidecekse Allah o zaman neden izin veriyor gibisinden bir soru sorduğumda cevabını verememişti ve hocayı susturmuştum zaten. İnsanların eşit olması gerektiğini düşünüyorum. Nasıl ki bir hayvan konuşamadığı için sesini çıkaramıyorsa e, insanlara sonuçta ağız verilmiş, hani kalp verilmiş, vicdan verilmiş. O yüzden bence her insan eşit olmalı. Ben Diyanet'in kaldırılmasından yana değilim. Sebebi şu. Ben e, mezhebi farklı olsun olmasın, dini farklı olsun, bütün e, Allah'a inanan herkese saygı duyan bir insanım. Bu yüzden de Diyanet'e verilen bütçenin düşürülmesini, yani en azından daha cazip bir bütçe verilmesini istiyorum. Ve nasıl ki cami yapıyorlarsa sürekli her adım başı her yere, cemevlerini de aynı şekilde yapmalarını istiyorum. Ya da işte kilise ya da işte diğer mezhepler her neyse hani hepsinin eşit bir şekilde yapılmasını istiyorum. Çünkü Türkiye çok yönlü bir ülke. Çok fazla turist geliyor. Hani atıyorum Kore'den herhangi bir insan geldiğinde gelip burada dinini yani yaşayabilsin, ibadetini yapabilsin istiyorum bu şekilde.
E, merhaba, ben Ceren Ekiz. E, üniversiteye hazırlanıyorum. Din dersi görüyorduk, buna karşı değilim. Ama ayrıyetten seçmeli din dersleri olmasına karşıyım. Çünkü bu seçmeli dersleri biz kendi isteğim, isteğimizle girmiyorduk. Hani kendileri zorla girmemizi söylüyorlardı. Ee, ve hocaların anlattıklarına karşı gelince bizi dinsizlikle suçluyorlardı. Ve bu yüzden birçok tartışmamız çıktı. Dersten bırakılıyorduk falan. Ondan sonra olaylar büyüdü. Milli eğitime falan gitti. Bir din dersinde anlatılanlara e, zorla dayatma vardı. Bir şeyleri zorla yapman gerekiyordu. E, dualar, e, hocaların anlattıklarını kabul etmek zorundasın. Öyle bir zorunluluğun yok. Ama sınavda kendi dayattıklarını soruyorlar. Bilmek zorundasın. Bilmezsen dersten kalıyorsun. E, hani buna karşı çıkınca da şöyle bir sorunla karşılaşıyorsun. Hani notlarını düşürüyorlar. Dersten her türlü kalman için elinden geleni yapıyorlar. Dayatılanlara karşı geldiğimiz için dinsizlikle suçlandık.
O yüzden olay milli eğitime gitti. Aileler falan devreye girdi. Aileler devreye girince, girince milli eğitime falan gitti. Müfettiş falan geldi.
Sonra ne oldu peki?
Ondan sonra e, okulun müdürü ve din hocası görevden alınmıştı. Hala mutlu oluyorum anlatırken. Tek başımaydım. Bir arkadaşım ve ben vardık sadece ve iki kişi koca okula göğüs gerdik ve biz başardık yani. Artık kabulleniş var insanlarda. Mecburiyetten yapmak zorunda kalıyorlar ve yapıyorlar. Ya biz ilk başta bu yola çıktığımızda yanımızda çok insan vardı bizimle birlikte. Olayın bu kadar büyüdüğünü gören korkup geri çekiliyordu. Ama biz e, davamızın arkasından gittik sonuna kadar. Ve sonunda zafer bizim oldu. Biz başardık. Konuşuyorduk hani hocam yapamıyoruz, olmuyor. Yapmak zorundasın. Veriyoruz duayı. Hani ondan sonra hep bileceğimizi falan sanılıyor ama öyle bir şey yok. O an verdiğimiz an bitiyordu olay. Karşı çıktıkça hani yokmuşuz gibi davranıldı. Hayatın her yerinde oluyor bu. E, fiziksel ve psikolojik şiddet gördüm ortaokul hayatım boyunca çokça. E, atlatamadım uzun bir süre. Hani artık okul çıkışlarında ailem beni alıyordu. Evet, Alevi olduğum için şiddet görüyordum. Aleviliği e, dinsiz olduğumuzu düşünüyorlardı.
Mesela.
Öyle bir şey yok. E, bizim kadar dinine sadık insanlar olduğunu da düşünmüyorum. Hani madem bir tek onlar Müslüman, ben Müslümanın Müslüman şiddet uyguladığını hiçbir yerde görmedim. Alevisin, aç gözlüsünüz, şöylesiniz, böylesiniz. Hani onlar için hani Alevi olmam yetiyordu. Ee, Alevi olmam şiddet göreceğim anlamına geliyordu sanırım onlar için.
Okul değiştirmeyi düşündün mü orada yoksa mücadeleyi mi seçtin?
Ee, tek başımaydım orada da. Hep bir köşede sıkıştırıldım. Fiziksel, psikolojik şiddet çok gördüm, çok ağladım. Ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Ee, hani insan şey yapıyor, acaba ben yanlış bir şey mi yapıyorum? Ama böyle sorup soruşturdukça, araştırdıkça, cemevlerine gidip geldikçe dokuz yıldır gidip geliyorum. Hani bir yanlışımız yok. Asıl yanlış onların zihniyetleri, onların ailelerinden gelen bir şey özellikle bu. Gördüklerini yansıtıyorlar. Ee, okul falan değiştirmedim, sınıf değiştirdim. Hani hocalara anlatıyordum ama hiçbiri bir şey yapamıyordu. Belki de yapmıyorlardı. Ama ben o okuldan mezun oldum. Cemevlerine falan gidip geldikçe hani o insanlarla karşılaşıyordum. Taşlanıyordum cemevine girene kadar. Bağırıyorlar, hakaret ediyorlar, taş atıyorlardı. Çok şiddet gördüm. Benim için çok kötüydü çünkü hani oturduğum çevreden insanlar, dışarıya çıkmak istemiyorsun, kimseyle muhatap olmak istemiyorsun. Sürekli ağlıyordum, sürekli. Çünkü elimden bir şey gelmiyordu. Kız başınasın, Ee, kız başına olman önemli değil. Erkek bir birey de olabilirsin. Ama karşıdaki insanlar o kadar çoklar ve o kadar çok hani seni itip kakıyorlar ki hani bir şey yapamıyorsun. Birlik beraberlik her zaman önemli. Özellikle bizler için. Diyanet kaldırılmalı çünkü Diyanet de sadece kendi bildiklerini dayatmaya çalışıyor. Hani bir evrensellik yok. Tek din varmışçasına tek bir olay üzerinden gidiyorlar ve e, doğrusuyla yanlışıyla ayırtmaksızın size onları dayatmaya çalışıyorlar. Bu yüzden karşıyım.